Arkadaşlar selam. Bana çok fazla sormuşsunuz eğitim bilimleri netlerini nasıl arttırdın diye. Ben de sizin için eğitim bilimleri netlerimi nasıl arttırdığımı anlatmaya geldim. Şimdi öncelikle ben bu sınava geçen sene de hazırlanmıştım. Ama geçen sene süreci tamamlayamadım. Yani son 3-4 ayda bırakmıştım. Bir de şöyle bir şey var. Ben geçen sene bir işte çalışıyordum. Çalışırken aslında çok fazla vakit bulamıyordum. Vakit bulduğum zamanlarda da biraz daha eğitim bilimlerine çalışmaya başlamıştım. Yani çok fazla genel kültür, genel yetenek çalışmamıştım. Ve eğitim bilimlerinden aslında şöyle bir durumum da var benim. Yüksek lisans yaptığım için bu alanda bazı konulara da oradan hakimim. Yani tez vesaire durumlarından dolayı <clears throat> bazı konulara da oradan hakimim. Oradan da bir artım var diyebilirim ama eğitim bilimlerinde ilk olarak şunu söylemem gerekiyor. Ne kadar konu çalışırsanız çalışın, soru çözmediğiniz sürece aslında netlerinizin artması çok mümkün değil. Çünkü soru çözmeniz gerekiyor. Bol bol soru görmeniz gerekiyor. Ve ben eğitim bilimlerinden deneme çözerken şunu fark ettim. Hangi yayından deneme çözerseniz çözün, çıkmış sorulardan daha zor oluyor. Ve bu yüzden aslında çıkmış soruları çözmek, yani çıkmış soruları böyle deneme şeklinde çıkarıp çözmek çok daha mantıklı oluyor. Çünkü PG denemeleri olsun, işte PGM'in, yargının, diğer bütün kaynakların hangi deneme olursa olsun daha zor çıkmış sorulardan. Bu yüzden bir tık onları çözdüğünüz zaman moraliniz bozulabilir. Moraliniz bozulduğunda da hani deneme çözmek istemeyebilirsiniz. Böylelikle de netleriniz artmayabilir. Yani bu birinci ihtimal olabilir. O yüzden eğer böyle bir durumunuz varsa, yani netlerinizin düşük çıktığını düşünüyorsanız eğitim denemesi çözdüğünüzde, yani mesela 80 soruda 50 doğru vesaire yapıyorsanız bu belki de çözdüğünüz kaynakla alakalı olabilir ya da gerçekten konu eksiğiniz olabilir. Yani bunu kendinizin böyle bir bakmanız lazım. Gerçekten benim konu eksiğim mi var? Konularım mı yarım yoksa gerçekten kaynak mı zordu diye bakmanız gerekiyor. Bunun için de şunu yapabilirsiniz. Yani bir çıkmış senenin eğitim bilimleri denemesini çözebilirsiniz. Onu çözdükten sonra netlerinize bakarsınız ve baktığınız netlerinizin durumuna göre hangi konularda eksiğiniz varsa onu tamamlayabilirsiniz aslında. Öncelikle şundan başlayalım. Ben kimlerden dinledim konuları? Ben arkadaşlar ÖYT, PG, sınıf ve materyali Zeynep Salman İçli Hoca'dan dinledim. Onun dışında ölçmeyi Cüneyt İltuş <clears throat> Hoca'dan dinledim. Rehberliği Bulut Vurgun Hoca'dan dinledim. Öğrenme ve gelişimi hangi hocadan? Ona bir bakmam lazım. Öğrenme ve gelişim, bir saniye defterimden bakacağım ona çünkü isimlerini, evet. Gelişim, evet doğru. Gelişim psikolojisini Bülent Tanık Hoca'dan dinledim.
Öğrenmeyi de Ömer Ekici Hoca'dan dinledim. Şimdi şöyle, öğrenme ve gelişim çok, ben baktığımda YouTube'daki videolarına çok uzundu. Çok fazla video vardı. Benim o kadar vaktim yoktu. Geçen <laughs> sene de bu sene de öyle. Ben bu sene de tekrar dinledim. Ama hızlı hızlı dinleyip geçtim. Baktım çok fazla video var. Dedim ki benim zaten bir sürü derse çalışmam gerekiyor. <clears throat> Ve bu yüzden çok aşırı fazla video sayısıyla bir ders dinleme ihtimalim yok. O yüzden <clears throat> bu hocaları seçtim. Ömer Ekici'yi ve Bülent Tanık hocayı. Ama çok güzel anlatıyor ikisi de. Benim gayet işime yaradı öğrenmede ve gelişimde. Onun dışında şöyle bir şey göstereceğim size. Şimdi ben kaç netle başlamışım? Geçen sene 53'e 25 netle başlamışım. Şöyle bir kağıdım var. Hangi denemeyi ne zaman çözdüğümü, hangi deneme olduğunu ve aslında doğrumun, yanlışımın, boşumun ne kadar olduğunu gösteriyor bana. Şu ana kadar 30'a yakın deneme çözmüşüm. Geçen seneden beri ama. Geçen senenin Mart'ında falan başlamışım. 53'e 25'te başlamışım. Şu an netlerim 70'in üzerinde, yani genelde 70'e 5 veya işte 72'ye 70, 70, yani 78 civarında oluyor ama bazen de değişebiliyor çünkü unuttuğum konular olabiliyor. Onun dışında şöyle de gösterebilirim size. TG denemelerinde geçen sene 10. ayda bir deneme çözmüşüm. 51 doğru 27 yanlışla başlamışım. Görünüyor mu bilmiyorum. Umarım görünüyordur. Daha sonra <clears throat> 3. ayda, bundan önce de 3. ayda 2013'ün eğitim bilimleri denemesini çözmüşüm. Yine aynı şekilde 54 doğru 25 yanlış. Bu sene tabii bu zamana kadar buraya kaydetmediğimde bir sürü deneme çözdüm. Şu an 2016'nın denemesini çözmüşüm. 78'e 2. Bu deneme için çok kolay diyorlar ama bence konuları bilmeyen birinin yapabileceği bir deneme değil. 2019'un çıkmış eğitim bilimleri denemesini çözmüşüm. 72'ye 8 yapmışım en son. Şimdi bunların aslında temel nedeni şu. Ben dediğim gibi konuları küçük küçük defterlere not alarak çalıştım. Deftere not aldığım notlarım var. Eğitim bilimleri notlarım. Ama onun dışında ben çok fazla soru çözdüm. Ve eğitim bilimlerinden konularımın hepsi bittikten sonra bir kamp yaptım. Hatta o kampı da Instagram üzerinden sizinle paylaştım. Kamp şu şekildeydi. PEGEM'in soru bankalarını bitirdim. Onu yaklaşık 6 güne böldüm. 12 güne böldüm, özür dilerim. 12 güne böldüm. 12 günde 6 tane eğitim dersi var. 2 günde bir kitap bitirdim. Hatta kitapları da size şöyle göstereceğim. Bir saniye.
Evet, kitaplarım burada. Şimdi eğitim bilimlerinden mesela şu kitabı 2 günde bitirecek şekilde bir plan yaptım. İşte aynı şekilde program geliştirmeyi 2 günde bitirecek şekilde bir plan yaptım. Rehberliği, ölçmeyi, öğrenmeyi ve gelişimi. Aynı şekilde bu kitapların hepsini ikişer günde bitirecek şekilde bir plan yaptım kendime. Ve bu planda soru bankası bitirme kampı olarak düşündüm kendi kendime. İyi olacağını düşünmüştüm. Bence gayet işime yaradı. Çünkü bu soru bankası bitirme kampı bittikten sonra ben baktım ki netlerim yaklaşık 5-6'ya yakın arttı. Çünkü unuttuğum şeyler varmış. Onlar biraz daha oturdu sanırım. Yalnız ben bu kampı yaparken şunu da yaptım aynı zamanda. Diğer dersleri unutmamak için günlük olarak rutinlerimden şaşmadım. Yani mesela ben 2 gün boyunca bu program geliştirme kitabını bitireceğim ama kaç sayfaysa 200 sayfa diyelim, 100-100. Bir gün 100 sayfasının sorularını çözdüm. Diğer gün 100 sayfasının sorularını çözdüm. Ama bunun yanında paragrafımı mutlaka çözdüm. İşte sözel mantığımı mutlaka çözdüm. Tarihten dinlemem gereken konu varsa onu dinledim. Onun dışında coğrafyadan çözmem gereken veya dinlemem gereken konu varsa onu dinledim. Vatandaşlık aynı şekilde. Yani aslında haftalık olarak yaptığım o programıma mutlaka diğer derslerimi de ekledim. Yani ben bu kampı yaparken sadece eğitim bilimlerinden soru bankası bitirmedim. Çünkü bunu 12 gün uzun bir süre. 12 gün boyunca sadece eğitim bilimlerinden soru bankası bitirmek birazcık diğer derslerinizi aksatmanıza neden olabilir. O yüzden bunu da eğer yapacak olursanız bu kampı mutlaka programınıza eklemeyi unutmayın diğer derslerinize. Ben daha fazla işinize yarayacağını düşünüyorum bu şekilde. Onun dışında başka sorduğunuz bir şey var mıydı diye düşünüyorum. Başka bir şey yoktu. Ben çözdüğüm denemeleri dediğim gibi böyle bir kağıda kaydediyorum. Bu arada denemelerin analizini de çok detaylı bir şekilde yapıyorum. Özellikle eğer ki çıkmış bir deneme sınavı çözdüysem, eğitim bilimlerinden çıkmış bir deneme sınavı çözdüysem doğru yaptığım soruların bile şıklarına bakıyorum. Çünkü daha öncelerde gelmiş bir seçenek veya daha öncelerde gelmiş bir soru çevrilip çevrilip aslında eğitim bilimlerinde tekrar geliyor. Ya bunu aslında deneme çözdükçe siz de anlayacaksınız. Deneme çözdükçe daha fazla fark ediliyor ki aslında sorular sürekli birbirini tekrar ediyor eğitim bilimlerinde. Bu yüzden de belli bir süre sonra aslında ezberliyormuşsunuz gibi oluyor. O yüzden sonuç şu. <laughs> Sonuç olarak şunu tavsiye edebilirim size. Gerçekten eğitim bilimlerine çok fazla konuda boğulmadan mutlaka bol soru çözün ve çözdüğünüz soruların çıkmış soru olmasına özen gösterin. Çünkü dediğim gibi diğer kaynaklar çok fazla zor oluyor ve bu özellikle denemeleri için eğitim bilimlerinin ve bu sizin moralinizi çok fazla bozabilir. Ama tabii ki öğretici olur.
Eğer moralim bozulmuyor benim, TG denemelerini, işte PGM'in vesaire diğer kaynakların denemelerini çözüyorum, bana iyi geliyor diyorsanız tabii ki o sizin tercihiniz ama dediğim gibi mutlaka eğitim bilimlerinden çıkmış denemeleri çözün eğer ki netlerinizi arttırmak istiyorsanız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenirsiniz. İstediğiniz başka bir konu veya sormak istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.